Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyi oluyorum. Geçelim videomuza. Maya Pışıl, Eda ve Serkan'ın kızı olarak dizide kendini gösterecektir ve seyircileri oldukça sevecek. Gazeteci birisine Altuntaş tarafından verilen habere göre Sen Çal Kapımı dizisine Ayşe Akın da katılma gerek, e, gerçekleştiriyor. Son olarak e, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde rol alan ve bu dizide hayat verdiği karakter sebebiyle bir türlü sevilmeyen, hatta tepkiler odağı olan Ayşe Akın Sen Çal Kapımı dizisinde giden herkes e, aratacak gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü dizide Akın'ın hayat vereceği karakteri de Eda Yıldız'a düşman olacağını biliniyor. E, tekrardan kötü bir e, karakter rol verecek olan Ayşe e, Akın'ın alacağı tepkiler ise merakla bekleniyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Hoşça kalın.